Şekilde EF orta noktalar verilmiş. İki tane dik üçgenimiz var bakın. Burada muhteşem üçlü dediğimiz bir özellik var. Yani bir dik üçgende hipotenüse ait kenarortay hipotenüs uzunluğunun yarısına eşittir. Yani burası 5. Burası 16 verilmiş. İki eşit parçaya bölecek 8, 8. Gene burada da kenarortay iki eşit parçaya ayırmış bakın. Hipotenüse ait kenarortayın uzunluğunun yarısına eşit olacak. Şurası hipotenüsün uzunluğunun yarısına eşit oldu 8. Diğer görmemiz gereken şey ise şuradaki orta noktalar. Orta noktalardan dolayı sağ ve sol orta noktalar olduğundan dolayı paralel olması gerekiyor. 1'e 2 oranımız var. Tabanımız 12 ise şurası 6 olmalı. Bana HEF üçgeninin çevresini sormuş. 6, 8 ve 5'in toplamı şeklinde bulabiliriz. 6 artı 8 artı 5 19'muş üçgenin çevresi diyoruz.